Merhabalar, ben Bekir Kurt, Bilişim Teknolojileri Öğretmeniyim. İstanbul Ataşehir İbrahim Müteferrika Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde görev yapıyorum. Projemizin adı Panik Butonu. Projeden kısaca bahsedecek olursak, acil durumlarda tek bir butona basarak yardım isteğimizi yakınlarımıza kolayca ulaştırmamızı sağlıyor. Bu proje nereden ortaya çıktı ondan bahsedeyim biraz. Proje ekibimizde yer alan bir öğrencimizin anneannesi evde yalnız olduğu bir zaman banyoda düşüyor ve aile bireyleri saatler sonra eve döndükten sonra bu durumdan haberdar olabiliyorlar. Bu tarz durumlarda insanlar yardım ihtiyaçlarını nasıl iletir? Bu sorudan hareketle biz bu projeyi geliştirdik. Özellikle yaşlı insanlar teknolojik aletleri kullanımında bir zorluk zaten yaşıyorlar. Hele bir de böyle acil bir durum yaşadıklarında panik ile yardım edecek doğru kişiye haber vermeleri sorun yaratabiliyor. Panik butonu bir merkezi ünite, bir uzaktan kumanda ve istenilen sayıda kablosuz butondan oluşuyor. Acil bir durum yaşandığı zaman kumanda üzerinden ya da buton üzerinden tetiklenen sistem kayıtlı olan numaralara SMS göndererek ve bir numarayı da telefon çağrısı göndererek yardım ihtiyacımızı kolayca iletmemizi sağlıyor. Projenin danışmanlığını ben yaparken bu projeyi 5 öğrenciyle birlikte geliştirdik. Pandemi sürecinde gerek online gerekse yüz yüze yaptığımız atölyelerde bilgi ve deneyim paylaşımlarımız oldu. Bu proje öğrencilerimize öğrendikleri bilginin günlük hayatta nasıl kullanılacağı, günlük hayatta karşılarına çıkan problemlerin kolayca farkına varmalarını ve bu problemlere çözüm üretme konusunda neler yapabilecekleri konusunda daha bilinçli hale gelmelerine yardımcı oldu. Projenin çalışmasından bahsedeyim size. Kumanda ya da buton üzerinden sistem tetiklendiği zaman sisteme kayıtlı olan bir telefona telefon araması gerçekleştiriyor. Ve sisteme kayıtlı kaç tane numara varsa bu numaralara da bildirim mesajı geliyor.